Arkadaşlar selam, bugün sizinle beraber Grand Theft Auto ve yani GTA 5'i nasıl beta olarak indirebiliriz onu söyleyeceğim. Bunu şu an indireceksiniz. Bunu tıklayacaksınız. Sonra ise <clears throat> burada bir tekme açılacak. Dosyayı tekrar indirilsin mi? Ben indirdiğim için ben iptale basacağım. İndirenler buraya indireceğiz. Tamamını tıklayıp indirecek. Sonra böyle bir şey olacak, atılacak filan, inecek. Zaten o şeyin şeyi gösteriyor. Sonra buraya giriyorsunuz. Grand Theft Auto Beta, buna yükle diyorsunuz arkadaşlar. Bu yüklenecektir. Sonra yükleniyor işaretiyle karşınızda olacak. At işaretiyle karşınızda olacak yani. Şu an bu yüklenecek, bir dakika filan sürüyor. Bu yüklenecek. Sonra sizle test edeceğiz. Nasıl nasıl filan. Zaten ben diğer videoda göstermiştim. Ama birazcık kazık da güzel. Bedava. Beta olduğu için böyle. Siz de oynayabilirsiniz böyle beta haliyle. Güzel bir oyun. Bence çok güzel bir oyundur. Size tavsiye ederim. Grafikleri çok kötü yapmışlar o kadar. O uygulama yüklendi işareti gelecektir. Bittiye basın. Bitti. Grand Theft Auto ve Beta bu filan oldu. Artık her şey oldu. Buraya giriyorsunuz. Şu an bende Grand Theft Auto ve yani GTA 5 var. Şu an buraya giriyorum arkadaşlar. Girdiniz mi? Grand Theft Auto ve uygulamasını buna bu cihaza izin vermek istiyor musun filan filan diyor. İzin vere tıklıyorsunuz. Ve yine aynı şeyde böyle bir ses geliyor. Böyle ses geliyor. Böyle oyun güzel. İndirebilirsiniz. Yine de güzel oyun. Beta sürümüne baktık. Yarış oyunları falan indirebilirsiniz. Adımı da Osman Kral 201. İşte Play'e basıyorsunuz. Sonra ne diyorsunuz ve artık giriyor. Araba yarışı modu da var arkadaşlar. Buraya girip oynayabilirsiniz bunu da. Güzel bir oyundur. Size tavsiye ediyorum. Şu an telefonda bu ünlü. Şu an telefonda çok ünlü. Beta Bir yıl sonunda hepsi de ortam GTA olur arkadaşlar. Merak etmeyin. Böyle ile artık gelir, güncelleme falan gelir. Bu Mobil Play bilgisayar arkadaşlar. Grand Theft Auto ve linki aşağı koyacağım. Onu indirebilirsiniz hemencik. Çok güzel bir oyundur. Size tavsiye ediyorum. Hemencik indirebilirsiniz. Biz birazcık böyle oynayalım arkadaşlar. Bakın atılıyor. Atıldı. Şimdi bakın silah yerine tıkladığında aynı şey değil mi? Taramalıyı alacağım mesela. Taramalıdan bir sürü vardı. Yok, bir sürü. Ateş ettim şimdi. Ateş ettim. Bakın ateş ediyorum. Böyle bir şey. Yine de böyle güzel biraz. Gangstar Vegas serileri de güzel. Arkadaşlar. Ben buraya girip ben oynamaya bakacağım ya. Ana! Tipe bak lan. Boss. Soyguncu şeyini giydik. Vallahi giydik. Bölge satır alalım. Bu adamı sıkalım. Neden patlamıyor abi? Bu adamı abi kesinlikle Oo! Güzel patlamaydı. Çok güzel patlama abi. Keskin nişancı tüfeğini aldım. Dur. Nasıl? Bu arabayı aldım lan. Araba efsane. Vallahi efsane. Ghost. Ben bunun lambalarını falan sanmıştım da. Yine de güzel. Bin. Bin lan. Binsene. Bin. Dün biniyordu. Şimdi ne oldu lan?
Şimdi kim lan? Burası arkadan gelmiş. Buradan da giriliyor. Hadi. Şu an yok, girilmiyor abi. Burada böyle güzel bir yerleri bulacağız arkadaşlar. Bir bakalım, böyle gezinelim. Araba falan takması güzel oluyor. Denedim bir kere. Baba baba. Kutuda bak. Buraları daha yapmamışlar işte. Beta bu. Gördünüz mü? Beta. Beta sürümü ya bu. Aynen beta bu. Daha yeni yapmışlar oğlum. Baksana. Beta. Beta bir sürüm. Haritaya bile giremiyorum. Ben sileceğim bu oyunu ya. Ama siz böyle oynayabilirsiniz arkadaşlar. Güzel oyuna benziyor. Benim sevdiğim oyun size sürpriz olacak bugün. Sürpriz olarak size göstereceğim oyunu. Ben bunu sileyim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Bye.